Google Merchant Center'a girdikten sonraki ürünler sayfasına gidiyorsun. O ürünler sayfasının şu başlıklarında en bütün ürünleri gösteriyorsun. Ee, gerçi bunu şöyle yapayım bir. Ben de Flemenkçe çıkıyor ama Türkçe'ye çevireceğim mecburen. Sen de Romence çıkacaktır artık. Diğerlerine bakarsın. Şimdi buraya geldikten sonra şunu fark ettim ben. Bizim web sitemizde toplam üç yüz yetmiş bir tane ürün yayınlanıyor. Ee, üç yüz elli altı tanesini bizim feed olarak çekmiş otomatik olarak. Ama şu anda Google tarafından on beş tane yeni ürün bulundu diyor. Google'da gösterilmiyor diyor. İşte bu sıkıntı aslında şu. Google'da gösterilmeyenler ile Google tarafından bulunanlar aslında ikisi de aynı ürün. Fakat özellikle sen başlıkları değiştirdiğin için, linklerle oynamalar olduğu için, yazılar değişip bazıları silip bazılarını eklediğin için Google'da daha önce var olan bilgileri silmemiş, burada gösterilmiyor diye bize uygun gösteriyor. Şurada da senin yeni yazdıklarını bulmuş olarak gösteriyor. Şimdi bunu anlamak için bu sayıların üstüne tıklıyorsun. on iki tane Google'da gösterilmeyen ifadesinin altında şuradaki ürünlere bakıyorsun. on iki tane var burada, tamam mı? Bu ürünlerin şu yanındaki numaralarına dikkat et bir de. kırk iki beş yüz altı gibi şunlar bu prodüktlerin numarası. Şimdi kırk iki beş yüz altıdan gideyim. İnşallah vardır aynı şekilde. Gelip şurada Google tarafından daha fazlası bulunduya tıkladığımda bak aynı ürün kırk iki beş yüz elli altı, beş yüz altı burada da var. İstersen tekrar göstereyim. Bak on ikiye basıyorum. Google tarafından görünmeyen ürün kırk iki beş yüz altı ama aynı ürün senin eklediğin yeni ürün olarak da burada bu da var. Şimdi bu iki tane ürün aslında aynı. Bu ikisinin aynı olduğu için şuradan ben bunu kopyalıyorum. Düzenleme yapmak istiyorum. Kopyalıyorum. Getiriyorum. Ee, oh, burada şey nereye gitti ya?
Ben PlayStation oynayacağım önce.
Ne?
Dili değiştirince buradaki tuşu kaydırmış. Seninkinde var olacaktır. Buraya gelip Product I D'ye koyup şu iki tırnak arasına yapıştır dediğinde zaten bir tane o ürünü yapacaktır.
Ne yani PlayStation?
Onu da buradan seçiyorsun. Bak altına çıktı. Tak seçtik. Şimdi bu ürün şu an itibariyle bizim karşımızda. Bu ürünle alakalı yapılması gereken düzenlemeler var.
Ja, baba, mein Telefon ist aus.
Ben şurayı tekrar e, Türkçe'ye çevireyim.
Ja, baba, mein Telefon ist
Ürünü düzenle demek yukarıdaki. Bu ürünü düzenleye tıkladığım zaman bana bilgi verecek. Burada linki var. Aşağıda ürünün başlığı var vesaire. Girdiğim zaman bak gördüğün gibi şurada fiyatları alamamış Google. Fiyatı nereden alamamış? Siteden alamamış. Halbuki bu ürün senin sitende fiyatı var. Niye alamamış? Bu ürüne eğer gidecek olursan sen bu ürüne varyantlar eklemişsindir. O eklemiş olduğun varyantların üç ayrı varyant olduğu için ürünleri farklı farklı olduğundan bunu göremiyor. Bundan dolayı da fiyatını çekememiş. Hangi ürünün fiyatını çekeceğini bilemiyor. Dolayısıyla biz buna oradan kendimize göre bir tane fiyat seçeceğiz. Ben şurayı tekrar e, Flamanca yapayım. Normal çalışsın. Sen de de normal görürsün. Şurada gelip işte para biriminiz R O N'u seçersin. Nerede bu R O N? Evet, R O N'u seçtim. Fiyatına gideceğim. Şimdi bu ürünün fiyatını nereden bulacağım ben? Bu ürün neymiş? Başlığına bakıyorum. Perne Impermart Model dört diyor. Ben şu şekilde kopyalıyorum. Geliyorum sitemizde arama çubuğuna bunu yapıştırıyorum. Enter dediğimde birkaç tanesi var. İşte şu. Heh. Ben bu ürünü karşımda buldum. Fiyatlar da burada fazlasıyla var. Yani senin yeni eklediğin iki farklı fiyat var. Buradan artık birisini seçmen gerekiyor. Ben mesela genelde ucuz olanı seçiyorum. iki yüz seksene yüz doksan dokuz. Tekrar aynı sayfaya geliyorum. Buradaki ürünlerde iki yüz seksen satış fiyatı da yüz doksan dokuz muydu? Hangisiydi bu ya? O kadar çok ürün var ki şu anda. Heh. Şu sayfada çalışıyordum. Ee, iki yüz seksene yüz doksan dokuz. Evet, şuradaki sayfadan buraya geldim. Evet. iki yüz seksene yüz doksan dokuz. Ürünün fiyatını ekledik mi? Opslan yaptım. Ürünün fiyatını ekledikten sonra e, bana hala e, hata veriyor. Çünkü şu link ürünümüzün fiyatıyla e, aynı link değil. Buradaki bak e, yüz kırk, iki yüz on falan gibi bir özelliği olandı ama artık yeni şeyde o yok. Niye? Çünkü o ölçüleri sen buraya eklemişsin. Yeni linkte yok. O zaman ne yapıyorum? Bu linki de kopyalıyorum buradan. Bu sayfayı Google görsün istiyorum. Kopyalıyorum. Geliyorum, gene aynı yerdeyim. Product Bewerken'e tekrar tıklıyorum. Ama burayı bana açmadı. Burayı bana açabilmesi için aşağıya iniyorum tekrar. Ee, Aşağıda bir şey yapamıyorum. Pardon, tekrar offline yapıp ürünün şeyine geri gideceğim. Annulerin deyip başına tekrar gireceğim. Burada fiyatını eklemiştim. Şurada bak. Fiyat burada eklendi. Bir tane dükkan var. Burada bir dükkan daha ekle diyor. Buraya tıklayıp herhalde bu ikinci dükkanı annen ekledi galiba. Şuraya tıklayıp okeyleyeceğiz. Şurada bak hem ikisi de gözükecek. Offline yapıyorum tekrar. Bunu da offline yaptıktan sonra ikinci dükkan geldi. Şimdi link bölümünü bana açıyor. Evet bak gördüğün gibi şu anda link açıldı. Ben bu linki buradan hop siliyorum. Yerine yenisini yapıştırıyorum. Şimdi bakalım. Sayıların olmadığı şu link Perne model dört aynen buraya geldi. Başlıkta da eğer istersen sitedeki başlıkla aynı olsun diye, çünkü bunu da ileride hata veriyor. Bunu da kopyalayıp sitenin başlığını da burada yeniden ekleyebilirsin eğer hata varsa. Artı bazı resimleri çekememiş. Çekemediği için buraya gelip e, fotoğraf ekle deyip şurada U R L kısmından eklemek istediğimizde gelirsin tekrar aynı sayfadaki şuradaki gördüğün resimler var ya, o resimlerden üstüne tıklayıp bu resmin adresini kopyala diye bir şey çıkıyor. Kopyalıyorsun, getirip onu da buraya ekliyorsun. To ekleye basıyorsun. İkinci bir resim yine aynı şekilde gidiyorsun. Başka bir tane resmi gene U R L'sini, adresini kopyalıyorsun. Getirip onu da e, U R L'sini yapıştırıyorsun. Şimdi bunların hepsini değiştirdik. Tekrar offline yapıyorum. Offline yaptıktan sonra ürünüm şu anda herhangi bir şey değişmemiş gibi gözüküyor ama bak iki tane dükkanda fiyatlar gözüküyor gibi oldu. Ee, şeyimiz değişti, linkimiz değişti ve e, sayfayı kapatıyorum. Sayfayı kapattıktan sonra şurada gördüğün gibi sayılar değişti. Demin on beşte on üçtü, şimdi on ikiye on dört düştü. Bunun gibi buradaki bütün bu ürünlerin e, özellikle şu Nitschkurt e, gibi olan, Biperk gibi olan ürünlerin hatalarını düzeltmen mümkünse, düzeltebilirsen düzeltmeni istiyorum. E, çünkü bu şekliyle meseleyi çözmüş olacağız. E, bir de şurada üçüncü başlığa bastığın zaman, bak şurada üçüncü başlığa basıp geldiğinde orada dikkat gereken, Türkçesi neymiş bunun bir bakayım.
Ee, ha, dikkat gerektirir diyor. Burada şurada üstte üç açıklama var. Diyor ki mağaza üstünde görüntülenmiyor. Yani bilgisayarda görüntülenmeyen on yedi ürün var diyor. Fiyatı olmayan on bir ürün var diyor. altı tane de telefonda gözükmüyor diyor. Bütün bunların hepsini yine ben şurayı e, normal dile çevireceğim. Çünkü e, görüntüyü bozuyor gördüğün gibi. Tekrar ana dilde olduğunda problem yok. Şurada ürünlerin yanına geldiğin zaman neyin eksik olduğunu söylüyor. Burada link eksik diyor. Burada fiyat eksik diyor. Ee, şurada sayıyı artıracağım. otuz yaptığım zaman toplam yirmi dört üründe değişiklik yapılacak. Şuralarda o ürünle alakalı yapılması gerekenleri gösteriyor zaten. Mesela bak şu üründe birincisi ürünün fiyatı eksik. İkincisi linki bozuk. Üçüncüsü e, mobilde de gözükmüyor. Üzerine tıklarsın buradan direkt gelirsin. Mesela bak buradan tıkladığım zaman gözükmeyecek. Bana gözükmeyen dört yüz dört hatasını verdi. Neden? Çünkü o ürünün linki bozuk. Şimdi sen ne yapacaksın? Tekrar gideceksin. Bu ürünü internet sitenden bulacaksın. Biraz önceki yaptıklarının hepsini aynen yapacaksın. Fiyatlar eksik. Fiyatını ekleme, eklemek için buraya geleceksin tekrar. Fiyatını aşağıya ineceksin. Burada fiyatlarını ekleyeceksin. Tamam mı? Bunları bu şekilde düzelttiğin zaman en azından ürünlerimizin ana sayfalarına insanlar şurada yaptığımız e, düzenleme gibi, burada olduğu gibi insanlar buraya gelir, burayı görebilir.
Ben geçmiyorum
Google'da bu ürünü bizim sistemde gösterebilir.
Fark etmez. Telefonlarına bak.
İnşallah faydalı olur. Anlamadığın bir yer olursa tekrar e, bildirirsin. E, on bir dakikalık uzun bir video oldu. Bir değerlendir bakalım. İyi günler.